Vay. Bakıyorum ev işlerine de el atmışsın.
Ne yapayım? Hakkınız ödenmez.
Ah. Allah seni alan yaşadı.
Ne sandın? Mutfakta ahçı, haremde cariye, salonda da son ütücüyüm.
O zaman şu mutfaktaki aşçıyı görelim bakalım, bize bir çiğ börek yapsın.
Of çiğ börek.
Annem ne güzel yapardın değil mi?
Evet. Yapabilir misin?
Ay ayıp ayıp, eviniz kız kaynıyor. Her çeşidinden maşallah Yiğit Efendi, değil mi? Gül olsun, Kübra olsun. Yine benden medet umuyorsunuz.
Hadi canım sen ütüyü ara ver, çiğ böreği yap, sonra devam edersin.
Oldu canım, başka emrin? Ay şuna bak ya. Var mı on?
Var, hepsi var.
<laughs> Yoğurt.
Var.
Ben de istersen göster ona.
İyi tamam hadi. Al çiğ börek. Yürü.
Aa, Neriman abla, ne bu süs?
Ay yok canım, ne süsü. Öyle iki maşa attım saçıma. Bora gelecek de hep birlikte bir akşam yemeği yiyelim diyoruz. Ailecek.
Aa, akşam mı kaldı kız? Sahura mı geliyor Bora?
<laughs> Yani evet biraz geç oldu tabii ama biliyorsun Bora Avrupa'yı çocuk. <laughs> Onlar geçiyorlar yemeklerini, ne yapacaksın? Geç deyince senin de bu saate kadar o evde olman doğru mu Derya? Yani sonuçta genç kızsın. Bekar adamlarla bu kadar dolaşma. Adın çıkar.
Aa, Allah korusun çıkmaz. Sibel'in adı çıkmadıysa benim adım da çıkmaz. Sonuçta o da Bora ile dolaşıyor. Bak geldin, iyi insan lafın üstüne gelir.
Ay, hoş geldiniz.
Anne içeri gir.
Aa, Neriman ablacığım senin damat selamsız bandodan çıktı.
Sibel, nereye gidiyor Bora? Ha, ekmek falan almaya gittiyse söyle, ben hepsini aldım. Beyaz ekmek aldım, tam tahıllı aldım, francalı aldım. Çağır gelsin.
Anne gir içeri, Allah'ını seviyorsan gir.
Ama gir. Tamam.
Bitmez bu ekmek davası. Ay sinirlenme sen de. Yani Beşik'teki hesap her zaman çarşıya uymuyor biliyorsun.
Çok komiksin Derya'cığım ama gerçekten şu an stand-up gösterisi çekecek keyfim yok. İyi geceler.
Ay bu ne gerginlik ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.